Süper Lig ekiplerinden Galatasaray, Samsunspor ile oynayacağı maç için bir gün öncesinden Çarşamba Havalimanı'na geldi. En son on iki yıl önce Samsun'a gelen Galatasaraylı oyuncuları ve teknik heyeti havalimanında sarı kırmızılı taraftarlar çiçeklerle karşıladı. Futbolcular ve teknik heyet kendilerine takdim edilen çiçekleri kabul ederken taraftarlar ile fotoğraf çektirip imza verdi. Havalimanındaki karşılamanın ardından takım otobüsüne binen kafile konaklayacakları otele doğru yola çıktı.